Öncesini getiremez. Ama önümüzdeki şey her şey belli. O yüzden sakın ha bugünkü planda çok fazla da böyle o psikoloji diyorum ya, böyle şey ben bunları böyle düşünüyorum. Sakın ha çocuklar bir uyarmak.
Haftayı geride bıraktık. Çok şükür takımımız iyi bir ivme yakaladı. Ama biz hala hiçbir şey başarmadık. Şimdi buraya gelene kadar da çok emek sarf ettik. Futbolcularımız sağ olsunlar sahada emek sarf ettiler, mücadele ettiler, fedakarlık yaptılar. Çok şükür Cenab-ı Allah da bunun karşılığını verdi. Ama biz bunların hepsi geride kaldı. Biz maç maç bakıyoruz. Yarın da Emirdağspor'la bir maçımız var. Yine zor bir maç bizim için. Bizim için de biz her takıma, rakibe saygı duyuyoruz. O yüzden de ona da bu hafta boyunca iyi hazırlandık. Bugün de son hazırlıklarımızı yapacağız. Yarın en güçlü halimizle hem mental hem zihinsel en iyi halimize çıkıp maçımızı kazanmak istiyoruz. İnşallah da kazanan takım biz oluruz.